Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel bir haberim var. Bu haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Haberi paylaşmadan önce kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen habere geçelim. Haber CoinMarket'in Shiba'nın haberler sayfasına siz kendiniz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Haber hemen şurada duruyor. Hemen habere geçelim. Haber Türkçesi şurada duruyor arkadaşlar. Shiba Inu Shiba yeşile basarken son 7 gün içinde %30 arttı diye bir başlık atmış. Bugün erken saatlerde Shiba Inu neredeyse %20 oranda artarak spot işlem fiyatının 0.4014 dolar 14 dolara giterek önemli bir artışa tanık oldu. 0.4015 dolara girişi hemen reddedilmesine rağmen varlık Bitcoin ve Ethereum dahil olmak üzere söz konusu departmandaki ilk 10 listesine ait diğer kripto para birimlerinden daha iyi performans göstermeyi başardı. Hemen bu aşamaya geçmeden önce size bunu demek istiyorum. Daha önce videoların altına yorum yaparak Shiba'dan bir şey falan olmaz, Shiba çöp diye çok yorum yapmıştınız ve bu haberi duyduktan sonra acaba sizin ne düşündüğünüz benim için çok önemli. Acaba ne diyeceksiniz? Hani Shiba çöptü, hani Shiba yükselmezdi. Shiba neredeyse %30 artarak neredeyse bütün coinlerin önüne geçti. Hani bundan daha önce de söylemiştim, Shiba yükseleceğini ise söylemiştim arkadaşlar. Çoğu kişi Shiba'dan çöp falan bile olamaz, Shiba çöp zaten, yükselmeyeceğini söylemiştiniz. Hani ne oldu? Şimdi bayağı yükseldiniz, kendiniz de şahit oldunuz. Bu videonun altına yorum yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Hani Shiba çöp diyen arkadaşlar bu videonun altına yorum yapsın arkadaşlar, bekliyorum. Hemen haberimize geçelim. Habere devam edelim. Shiba son 7 günde %31.7 artış kaydetti. Shiba Inu bugün çok önemli 0.4015 dolar seviyesini reddedildi. Varlık için bir kez daha fiyat düzeltilmesi ufukta diye söylemiş. Burada bu son fiyat pompası aynı gün geldiğinden Shiba Dogecoin rallilerinden yararlanmaya devam ediyor gibi görünüyor. Dogecoin küçük fiyat düzeltmesi yaşamadan önce neredeyse %80 arttı demiş. Shiba Inu'nun 1.8 milyar dolarlık işlem hacmi de etkileyici ve %167'lik bir artışa işaret ediyor. Ancak bu kripto spot ticareti fiyatında hafif bir düşüş yaşadığı için biraz düştü. Basın zamanında CoinGecko'nun son verilerine göre Dogecoin spin-off meme altcoin 0.4013 dolardan işlem görüyor. 24 saatlik kazançlar sadece %9'a düştü.
Ancak son 7 gün içinde hala %31.7 arttı demiş. Shiba Inu satışı baskısıyla başa çıkmak. Shiba'nın grafiğine bir bakış azalmayan satış baskısını 0.40128 dolardan 0.382 Fibo Bank geri çekilme düzeyini FBI veya 0.40122 dolardan 0.5 FBI doğru bir hareket olasılığı ile geleceğini gösteriyor demiş. Hemen burada bir zaten bir grafik paylaşmış. Grafikte ne kadar yükselip alçaldığını göstermiş. Bu Shiba Inu'nun son birkaç gün içinde 0.4015 dolar işaretini kırıldığında kazandığı herhangi bir yükseliş momentumunun ortadan kaldıracak. Varlığının göreceli güç endeksi aşırı alım bölgesinde kaldı ve yukarı yönlü bir hareket yeniden başlamamasından önce Shiba fiyatının istikrara kavuşması gerektiğini gösterdi. Bu fiyat düşürme aşamasından dikkat edilmesi gereken önemli bir şey devam ederse muhtemelen 0.4016 dolar seviyesinin test edilmesine yol açacak alan satın alma baskısıdır demiş. Shiba Inu en azından bugün için yükseliş eğiliminde ve yüksek oynaklık yaşama olasılığı daha düşük fiyat hareketi 0.4015 dolar ile 0.40128 dolar arasında değişebilir demiş. Shiba Entegre hala Shiba'ya yardımcı olamıyor demiş. Zaten bu buradan sonrasını okumayalım arkadaşlar, çünkü Shiba'nın oyunu ne kadar şey olursa Shiba şu an destek vermiyor. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Desteklemesi veya desteklemediği ortaya çıkacak arkadaşlar. Hemen grafiğine geçelim. Grafiğinde de size söylemek istediğim birkaç bir şey var. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Hani Shiba nereden nereye kadar geldi? Hani bundan sonra bir yükseliş yaşayacak mı? Bu yükselişten sonra ne kadar yükseliş yaşayacak veya ne kadar düşüş yaşayacak onu size söyleyeceğim. Hani Shiba şu an dolar bazında 0.4011 dolar seviyesindeyken TL bazında 0.20 0.22 TL seviyelerini görüyor arkadaşlar. Hani bundan sonra pek fazla düşüş falan olmaz. Yani 22'nin veya 21'in altına düşmez TL bazında. Ama şu şekilde söyleyebilirim. Bu yükselişler hani şunun gibi yükselişler daha önümüzdeki aylarda daha çok göreceğiz arkadaşlar. Çünkü daha önce ben size söyledim. Bak yeni projeler geliyor. Elon Musk'ın projeleri falan geliyor gibisinden. Hani çok kişi bana inanmadı. Shiba'larını elinden sattı ve şu an çok pişman olduklarını hissedebiliyorum arkadaşlar. Çünkü ben onlara söylemiştim. Shiba'larınızı satmayın. Shiba çok büyük bir miktarda yükseleceğini söylemiştim. Ama inanmayan arkadaşlar var. Hani şu anki seviyeden hani bayağı yükseleceğine de inanıyorum.
Tahminlerimi size söyleyebilirim. Bu ay sonuna kadar veya gelecek ayın ilk haftasına rağmen 0.3050 seviyelerine kadar da gelebileceğini tahmin ediyorum. TL bazından da 0.30 hani 80 veya 90 seviyelerine kadar da beklediğimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu an başka demek istediğim bir şey yok. Hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Bunlara hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini CoinMarket ve başka yabancı haber kaynaklarından gördüklerimi size paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın.